Ya bir işte hep buzla başlayıp tanka
Bir şey eklemek istiyorum şuraya.
Evet.
dönen Gragas olabilir burada.
Tam Renata'nın sevdiği şampiyonlar var karşıda. Neden? Çünkü hepsi böyle dive'lamak, hani kule altına o mesafeyi kapatmak istiyor.
Evet, çok menzilsiz. Evet, birkaç değişiklik var. Orta koridorlar değişti. Üst koridorlar değişti. Ama alt koridor ve ormancılar aynı kaldı. Fikirlerde kompozisyonlara dair neler değişti?
Tabii ki buraya katılamayacak Crazy ışınlan avantajı olmasına rağmen Galatasaray'da bu riski almak istemeyecek gibi gözüküyor. Focus alt koridordan birazcık geç yaklaşınca PBD burada bir çıpa arayışında ama Zergsting o açıyı ona vermeyecek gibi gözüküyor.
Ama yani biraz da risk alıyorlar.
Yalnız şimdi diğer tarafta Zeri'yi yakaladı. Focus yakalandı. Üzerinde tutuştur bu sefer. Bırakılmıyor. Yalnız PBD'nin başı dertte bu sefer. Sıçra atmak zorunda kaldı. Skort sıçrayla tüyleri çekiyor. PBD savaşa girebilecek fırsatı bulamadı ama Focus düşecek mi? Skort'u alıyorlar.
Oo!
Yine kurtardı. Kurtarma paketi yine iş yaptı. En nihayetinde Focus düşse de yine 2'ye 1'lik bir değişim. Aynı eşleşme, aynı şampiyonlar, aynı oyuncular. Sonuç aynı.
Ya Skort tüyleri bence tam ayarlayamadı. Agresif bir sıçra kullandı ama istediği pozisyonu bulamadı bir türlü.
Crazy'nin de başı derde giriyor burada. Crazy sahibi açsa da buradan kurtulması hiç kolay değil. Sıçrayı attı arka tarafa doğru ama ultisi olan Tayfun sıçrayı atmaya gerek duymadan üst koridorda Renekton skorunu alıyor.
Peki. Gragas eğer orada kalmaya karar verirse tabii ki. Ve bir Galio ultisi var.
Şimdi bir de köfte yakalanmış ve Galio ultisi bu oyunda ilk kez kullanıldı. Mojito da arka tarafa doğru geldi ama ilk maça kıyasla DP çok daha derli toplu gözüküyor.
Dark Passage dakika 8 olduğu için alt koridora gitmekten vazgeçti. Ölmelerine rağmen ve alt koridor bomboş olmasına rağmen dediler ki zaten 8. dakikadayız. Vadide alamet var. Gidelim orada bir oyun kurmaya çalışalım. Tam da köfte o pencereyi zaten sundu onlara. Ve sıçrasını da önceden harcamıştı. Burada da skor kime gitti? Galiba şeye gitti. Zaya'ya mı gitti? Kime gitti emin değil. Birine gitti işte.
Zaya yanılmıyorsam alt koridordaki skoru çıkartmıştı Scarlett.
Evet. Onu şey almadım ya.
Bonusu var ve alametle beraber oyunun ilk kulesi üst taraftan DP'ye gidecek gibi gözüküyor.
Ama burada şey de yok.
Alt tarafta bir mucize yaşanmazsa.
Yani bu konuyla ilgili yapabilecekleri bir şey yok. Verebileceği bir cevap yok.
Ve nasıl üçüncü takımı eleyerek buraya geldiğini gösterir nitelikte bir oyunun erken dönemi geçiriyor. Makro kararlarıyla beraber köftenin sıçrası yok. Köfteyi yakalayacaklar mı? Yalnız hiç istediği gibi gelmedi orada patlayan fıçı Luana'dan. Ve şimdi Luana'nın başı dertte o skor sanıyorum. Köfteye gidiyor. Ben Focus diye tahmin etmiştim ama fark etmiyor. Her iki taşıyıcının da altına ihtiyacı var ve Galatasaray bir anda kişi avantajını yakaladı ve oyunun ikinci ejderi olan dağ ejderinde pozisyon avantajı da onlarda.
Ya o kadar kitle kontrole sahip iki tane şampiyon aradığı skoru bir türlü bulamadı. Yeteneklerini istedikleri gibi kullanamadılar. Bu alameti istiyor. Bu alameti aldıkları takdirde orta koridor kulesini almaya çalışacaklar.
Işınlan geliyor Galatasaray burada savaşmayı tercih edecek. Arkada Luana ile beraber Mojito başlattı çatışmayı ama yakalanan bir isim var. O isim Zergsting ve Zergsting hayatta kalamayabilir. Bu sefer kurtarma yetmeyecek muhtemelen ve Renata düşüyor. 4'e 5 kaldılar bu arada Mojito'nun da başı dertte. O da düşecek. Focus arka tarafa doğru atılarak oradan kurtuldu. Alametin gözü bu arada Tayfun'un çantasında kalmış.
Tayfun?
Tayfun yalnız içeri giriyor.
Ay.
PBD de içeri giriyor. Niye giriyorlar bilmiyorum ama teker teker masasına yemek olarak iniyor Galatasaray'ın DP oyuncuları.
O ne?
Umut yakalanacak mı? Yavaşlatılıyor. Zeri vurmaya devam ediyor. Bir de orada kızarmış tavuk yedi Focus. Dark Passage çok iyi başladı ama arada bir yerde öyle bir şey oldu ki 4 skor birden verdiler. Ve şimdi Ejder'de bir aksiyon daha bizi bekliyor. Sadece Umut'un sıçrası var Dark Passage tarafında. Galatasaray'da ise bol bol sıçralar mevcut. Ve arkadan Mojito güzel pozisyondan geliyor. Mojito artık bu ejderi çalamaz. Yeteri kadar iyi pozisyonda değil ama arkaya doğru geldi. Tayfun'un üzerine gidecek mi? Hayır. Savaşın göbeğinde kaldı ama Renata'dan yine harika bir ulti.
Renato ultisi.
PBD ilk düşen isim, hemen arka arkaya skorlar Galatasaray'dan gelmeye devam ediyor. Umut üçlü çalıda Mojito'ya düşerken Tayfun da bir anda karşısında bir at buluyor. O da ata düştü.
Bu da
Simultane 2 skor, katliam. Dark Passage az önceki hatanın ardından bu savaşta kendisini toparlayamamış gibi gözüküyor.
burada da Galatasaray rakibin ile iletişim eksikliğini müthiş değerlendirdi. Daha güzel pozisyon aldılar Ejder'e. Daha kuvvetli olduklarını biliyorlardı. Tayfun'un üzerine oynadılar. Tayfun kaçmaya çalıştıktan sonra tetiği çekti.
Yani Focus PBD'ye otomatik saldırılarıyla yarı can hasar verdi.
Ve Depe'nin işi çok zor.
Korkusuzca oynuyor. Hele hele yanında Renata varken ve usulsüz devralma kullanılabilir durumdayken pek bir şeyden korkmalarına da gerek yok. Şimdi Mojito da yaklaştı buraya. O çalıda görüşü yok Dark Passage'ın ama burada pozisyon avantajıyla kuleyi alacaklar. Peki çıkış nereden olacak? PBD savaş başlattı. Galio da gelecek içeri ama Mojito ultisiyle beraber bütün o kitle kontrolünden sıyrıldı ama bu savaşın 4'e 5 olduğunu hatırlatalım. Zergsting'in kendi üzerinde kullandığı yetenekse onu kurtarmaya bu sefer de yetmiyor. Skort bu arada Zergsting'e de düştü. O da kendi kurtarmaya çalıştı ama o da yetmeyecek.
Köfte geldi.
Ve köftenin gelişi savaşın kaderini değiştiren unsur olacak. Luana da düşüyor. Burada Galatasaray rakibini bedava kuleyle yemledi. Sonra bir katliam daha yaptı.
Yine temiz bir takım savaşı. Takım savaşını isteyen yine Dark Passage. Ama odaklandıkları oyuncu Mojito sizi yok ediyor. Galatasaray yine rakibin başlattığı savaşta temiz hamleyi, doğru oyunu yapan taraf oldu. 209 milyona da ulaşmış. Ben mesela şey merak ediyorum. İlk maç çünkü ya bu çok normal. İlk maçı bir tane hatadan sonra Galatasaray haritayı çok doğru oynadığı için Dark Passage kaybetti. Ve şey diye düşündüler. Bu arada PBD deneyecek mi?
PBD deneyecek gibi ama Crazy ön saflarda sahibini açacak ve tanklaşacak. Şimdi Galio'dan gelen ulti yine sadece Zergsting'e isabet ediyor. Crazy de hayatta.
Of!
Şimdi köfte savaşa katıldı. Arka taraf ultisini kullandı. Zayıflara acıma da gelecek mi? 2'de 2 geliyor. Syndra yeniden katıldı buraya ve savaşı kazandıran hamleyi o yaptı ama Dark Passage'ın çaresizliği attığı her adımdan belli oluyor Scarlet. Umutsuz hamleler, umutsuz denemeler ve seride durum 2-0.
2-0 ve 22. dakika 20'ye 6 durum. Ve bu maça önde başlamadı Galatasaray oyuncuları. Dark Passage önde başladı. Ama geri dönüş ve geri döndükten sonra maçı kapatma konusunda acayip başarılı bir oyun oynadı Galatasaray Espor. Durumu 2-0'a getiriyorlar.
Scarlet %95 skor katkısı Focus. %90 skor katkısı Zergsting. Belki Dark Passage'ın çeyrek finaldeki en etkileyici ikilisi.